Samimi, yapıcı bir görüşme gerçekleştirdik. Artık Türkiye'yi oylama devri bitmiştir.
Brüksel'deki sığınmacı zirvesinin ardından konuştu, oyalama devri bitti dedi.
26 Mart'a kadar biz kendi aramızda bir mutabakat sağlarsak 26 Mart'ta AB Liderler Zirvesi var. O toplantının gündemine de bu konular gelecek.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Anadolu Ajansı editör masasında gündemi değerlendirdi.
Bugüne kadar bu sayıda göçmen Yunanistan sınırlarına gitmemişti. Evet. Buraya gidince göçmenler bu işin ciddiyetini daha da iyi anladılar.
Sınır kapılarının göçmenlere açılmasının ardından yaşanan insanlık dramına dikkat çekti Bakan Çavuşoğlu. Yunanistan'a tepkiliydi.
Kaynar sular döküyorlarmış sığınmacılarımız. Evet. Bize insan hakları dersi vermeye çalışıyorlar. Tüm Avrupa'nın önünde oluyor. Türkiye'de böyle bir şey olsaydı tüm dünya ayağa kalkmaz mı? Kalkardı. Orada Kızılay'ımız, diğer kurumlarımız yardım yapıyorlar.
Bakan Çavuşoğlu, Yunan hükümetini uluslararası hukuka uygun davranmaya da davet etti.
Başka ülkelere gitmek istiyoruz diyorlar. Diğer ülkelerde uluslararası hukuk çerçevesinde işlemleri yapmalıdır.
Havaların ısınmasıyla Yunanistan'a akın eden göçmen sayısının artabileceği mesajını da verdi.
Geçen sene 455 bin düzensiz göçmeni yakalamışız.
Yakalamışız.
Az da gitse, çok da gitse her bir mültecinin de temel hakkı vardır.
Moskova'da imzalanan İdlib mutabakatının ayrıntılarını paylaştı. Ateşkes kalıcı olmalı dedi.
Bu M4 yolunun da güvenli bir şekilde trafiğe açılması, bunun güney kısmını Ruslar denetleyecek, kuzey kısmını da biz. Herhangi bir saldırı ya da müdahale olmayacak. Şimdi ise bu ateşkesi kalıcı hale getirmek için çalışmaları sürdürüyoruz. Şimdiden daha bu bölgedeki bazı göçmenler kendi evlerine dönmeye başladılar.
Mutabakatın ardından rejim ilerlerse ne olacak sorusuna da net cevap verdi Bakan Çavuşoğlu. Yine vururuz dedi.
SİHA'larımız zaten artık tüm dünyada nam saldı. Evet. Herkes bizim SİHA'larımızı konuşuyor.
Sınırda hava savunma sistemine ihtiyacımız var diyen Çavuşoğlu, Amerika'dan Patriotları satma garantisi istediklerini söyledi. Koronavirüsün hızla yayıldığı İran ve İtalya'daki Türk vatandaşlarının ise yalnız olmadığını ifade etti.
Gelmek isteyen vatandaşlarımızı da hiçbir zaman bırakmadığımız gibi bundan sonra da oralarda bırakmayız.